Lima, Peru. on milyonluk nüfusu, beş yüz yıllık tarihiyle Peru'nun en büyük şehri. Video yapmadan geçirdiğim bu süre içinde Lima'nın tehlikeli sokaklarında yürüdüm. Renkli pazarlarında alışveriş yaptım, balıkçılarını izledim. Genelde turistlerin Machu Picchu'ya gitmeden önce bir gün ayırdığı bu büyük şehirde bir ay geçirdim. Her üç Perulu'dan birinin Lima'da yaşadığını, inanılmaz sıcakkanlı insanlar olduklarını ve ekmek yerine mısır yediklerini öğrendim.
Mucho gusto. Choclo. Choclo diye bir mısırmış bu. ¿Cuál es tu nombre?
David Sánchez.
David. David Sanchez.
Bakın Lima'da karşılaştığım günlük hayat nasıl?
Peru'nun başkenti Lima'da yeni bir günden herkese selamlar. Şu anda kaldığım evden çıktım. Burası biraz daha tehlikeli bir yeri Lima'nın. Callao diye geçen bir şehir. Aynı zamanda büyük bir limanı var. Eski bir şehir burası. Ama birazdan kaldığım apartmanların olduğu sokaktan çıkacağım ve size ana caddeyi göstereceğim. Bugün Lima'yı keşfedeceğiz. Lima'da daha çok e, görmek istediğim yerler var. Buenos dias. Buenos dias. Sokağa çıkınca böyle bir yer. Burada şöyle meyve satıcıları falan var. Buenos dias, buenos dias. İleride bir pazar var. Bakalım pazara gitmek istiyorum. Pazarda nelerle karşılaşacağız. Ananaslara bak, bir araba ananas. Burası o Mercado Paradita'nın asıl sokağı. Normalde bütün satıcıların bulunduğu yer burası. Buenas, buenos dias. Buenos dias.
¿Cuánto está tu bonito?
Buenos dias. Şöyle bir gidelim bakalım. Pitaya meyvesi almaya çalışıyorum. Ama bak şurada işkembe var bir tane karşıda.
Burada Hindistan cevizci var. Gracias. Eso es uh, coco. Coco frito?
El, ese es con chancaca.
Con chacata.
Chancaca.
Ok, cacata.
Chancaca.
Cancaca.
Chan.
Chan caca.
Caca. Chancaca.
Chancaca. Es dulce.
De coco. Ajá, es dulce.
Con azúcar, un poco.
Chancaca.
O chancaca es una...
Es dulce.
O es dulce, pero dulce planta.
Ajá. Ajá.
Es un tipo de planta, sí.
Cuatro por un sol.
Cuatro por un sol.
Ajá.
Solo dos.
Dos.
Poquito, sí. Solo dos y dos grande.
Serían dos soles.
Dos soles. Ok. Dos.
Ya. Eso está bien. Dos soles.
Oh, dos soles. Ok, ok.
Gracias.
Muchas gracias. Şimdi burada Hindistan cevizi kurabiyesi aldım. Sabah bir kahve alacağım. Kahveyle yerim diye. Meyve aramaya devam ediyoruz. Quiero comprar uno pitaya.
Ok.
Eh, fresco.
¿Así? No.
¿Cuál es el fresco?
Todo está fresco, no te preocupes.
Todo?
Sí. ¿Quieres chico o grande?
Sí. Eso es. Şimdi bunların hep çoğu yumuşaktı. Bu biraz daha sert.
Ocho. Ocho soles.
Ocho soles.
Ujú.
sekiz sol bunun fiyatı. Yani yaklaşık iki dolar. Biraz pahalı ya. Ama yani bulabildiğim en ucuz şu idi. Bakalım iki sol çıkacak mı şöyle metaller. İki
Acá hay dos, cuatro, cinco.
cinco.
Sí, faltan tres.
Cinco tres más. Eh, estas cents. Sí.
Ajá, sí.
İyi, bütün sentleri verdik. Muchas gracias. Şimdi bir tane pitaya meyvesi aldım bu pazardan. Pazarı gezmeye devam ediyorum. Burası şu ana kadar Peru'da gördüğüm en işlek yer diyebilirim. Genelde kapalı bir hava var Peru'da. Yani şu ana kadar güneş açtığını görmedim. Hep bulutlu kapalı bir hava var. Herhalde yılın bu döneminde, şu anda Mayıs ayındayız. Mayıs ayında herhalde böyle bir hava var. Ama hava çok soğuk veya sıcak değil. Yani bir ceket alıp çıkabiliyorsunuz. Yaklaşık on beş ila yirmi derece arasında değişen bir hava var. Havası biraz kuru yalnız, deniz kenarı olmasına rağmen.
Disculpe, ¿está filmando usted? ¿Está filmando?
Filmando para mí.
Ay, qué bonito. ¿Dónde compró eso?
Sí.
Trajo de
Sí, Estados Unidos.
Estados Unidos.
Sí, sí, sí.
¿Habrá eso acá en Perú? Chévere.
Sí, sí, sí. En Perú te puedes encontrar también.
¿Ya, en dónde?
Soy turista, so yo no sé, yo no sé.
Claro. <laughs>
Pero lo recomiendo. Es una cámara perfecta.
Sí, porque con mi esposo salimos a, de vacaciones siempre y él está manejando el carro y, y él me dice, "Ah, se apaga, después ya se cargó".
Sí. Ajá.
¿Y eso cómo lo hace?
Yeah, muy fácil.
Pero cuidado, lo van a chorear.
Sí.
<laughs> Tenga cuidado.
Ok. Oh, cuidado. Ah, en la mañana es no, no peligroso.
Claro.
Aquí sí. En la mañana, eh, en la noche es peligroso.
Ya, ya, con, con cuidado.
Yo sé.
<laughs> Pero me gustó.
Ok. Ok.
Ojalá que encuentre en algún sitio eso.
Ok.
O tenga a vender pues, de su país.
Mucho gusto.
Mucho gusto. Ya, gracias.
Gracias. Kadın e, geldi burada kamera güzel falan dedi de nereden aldın diye sordu. Kamerana dikkat et dedi ondan sonra. Burada etrafta ilgi çekme fazla dedi.
Ya, ya.
Gracias. ¿Qué es eso?
Pacay.
¿Cómo?
Pacay se llama.
Pacaya? Uh, para cocinar?
No, es una fruta.
Oh, es una fruta.
Ajá.
Pacaya diye bir meyveymiş bu. Es dulce?
Dulce.
Dulce. Hmm, Ok, gracias. Hiç hayatımda görmedim daha önce. Değişik bir meyve. Burada bir baharatçı buldum. Böyle sarımsaklı acılı sos yapıyorlar. Sos satıyorlar. Arkada soğanlı falan bir sos var. Buenas. ¿Usted vendiendo comida o uh, estos también?
Condimento.
Condimento?
Para preparar, para cocinar.
Eh, no. ¿Tienes una comida también aquí? No. O oh, oh, ok, ok.
No, todo es para preparar. Condimentos.
Usted vendiendo brócoli.
Claro, estoy jugando.
¿Cuánto vale?
Eh, la bolsita un sol,
¿Cuánto kilo es un bolsito?
uh, un cuarto.
Un cuarto, sí. Bir demetini e, bir sol gibi fiyata satıyor. Yaklaşık yirmi beş sent. Okay.
Él ha venido solo, no ha venido con los demás. ¿Usted de dónde viene?
Okay. Uh, soy de Turquía.
Turquía.
Sí.
Ay, qué simpático, señor.
Şimdi burada Mercado Paradito'dan ayrılıyorum. Buradan birazdan kahve almaya gideceğim. Şehrin içine doğru ve size kaldığım yeri göstereceğim. Barranco bölgesindeyim, Lima'da. Birazdan oraya gideceğim. Uber'le yaklaşık beş dakika falan tutacak herhalde. Bu arada böyle etrafta tuktuklar falan da var. Ulaşım için oldukça sık kullanılıyor. Uber'den indim. Burada kaldığım sokaktayım. Burası Peru'nun Barranco bölgesi. Böyle bir cadde. Şöyle göstereyim. Böyle aslında bayağı işlek bir cadde.
Ee, burası bana biraz Dolmabahçe'yi hatırlatıyor. Beşiktaş, Dolmabahçe tarafları gibi. Şu karşılıklı ağaçlar, şu sokağın hali filan. Barranco bölgesi böyle evlerden oluşuyor. Renkli duvarları olan. İspanyol koloni evleri daha çok. Şurada bir döviz bürosu var. Şimdi burada para değiştireceğim. Şimdi dolarları tek tek inceliyor.
Esto no me va a recibir.
Oh, okay. Bunun bir tane
Esto tampoco está cortado.
şey diye, bu paralarda yırtık var diye almıyor. on doları bozduramadık.
Gracias.
Okay. Gracias.
A usted.
Şu anda bir dolar üç nokta yetmiş dokuz sol. Peru'da sol kullanılıyor. Peru parası sol. Üzerinde böyle lama var. Buenas. ¿Tienes café aquí?
Claro, claro, aquí tenemos café.
Ok. Uh, quiero comprar uno café. ¿Cuánto vale? Cinco noventa. Şimdi burada kaldığım eve geldim. Böyle bir koridordan. Buenos dias. Böyle burada yan yana evler var. Kaldığım yerde şu. Şuradaki odada kalıyorum. Burası çatıda, evin çatısında küçük bir oda. Bir market alışverişi yaptım ve aldıklarımı göstermek istiyorum size. İki tane pitaya aldım. Şu biraz daha büyük olanı, yani aldıklarımın arasında en pahalı olanlar bunlardı. Şu yedi sol, bu da beş sol, yani toplamda on iki sol verdim. Pitayaların dışında şöyle bir moringa aldım. Bu multivitamin olarak geçiyor. Doğal multivitamin. Bunun ağacın yapraklarını, dallarını, hatta gövdesini filan tamamen kullanıyorlar vitamin yapmak için. Bunlar sanırım yani çekirdekleri, moringa'nın çekirdekleri bunlar. Moringa'ya üç sol verdim. Şu Hindistan cevizi kurabiyelerini aldım kahveyle yerim diye. Bu da yaklaşık iki sol. Yani ne yaptı şu anda on sekiz. Kahve de aldım bir tane. Kahvede beş sol civarında. yirmi üç solluk bir alışveriş, yani toplamda beş buçuk altı dolar gibi bir fiyatı var. Şu anda Peru'nun en tehlikeli bölgelerinden birindeyim. Buranın adı Cerro San Cristobal. Ee, aşırı tehlikeli bir yer.
Burası bir mahallenin başlangıcı. Yani dağın tepesine kurulmuş evler var. Daha çok derme çatma, barrio tarzında bir yer ve yani şu anda buraya gelirken fazla bir şey kaydedemedim çünkü sokakların her sokağın başında bekleyen insanlar var. Yani böyle erketede bekliyorlar. Birbirlerine haber falan veriyorlar. O kadar tehlikeli bir yer. Kolombiya'da böyle tehlikeli bir yer görmemiştim veya böyle tehlikeli bir yere girmedim. Ee, o yüzden şu an sadece bulunduğum yerden çekim yapıyorum. Şöyle göstereyim size etrafı. Burası böyle gözetleme meydanı gibi bir yer. Aşağıda da şu anda sisli bir gün Lima'da. Burası da bütün bu evlerin kurulduğu yerler. Aşağıdaki sokaklar bayağı tehlikeliydi. Yani şu şekilde yürüyemem o sokaklarda. Size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bu arada Juan e, Airbnb'den e, bana yardımcı oluyor burayı gezmek için.
Hola.
Tek başına gitme dedi. Ben de sana eşlik edeyim dedi. Ben de e, tamam dedim. Beraber geziyoruz. Yani manzara muhteşem. Çok güzel bir yer ama acayip tehlikeli. Hiç güvende hissettirmiyor yani. Şimdi ben de e, tepeden aşağı ineceğim ve mahallenin geri kalanını göstereceğim. Daha çok köşede insanların beklediği yerlerde büyük ihtimal videoyu çekemeyeceğim. Ama size şöyle göstermek istiyorum geçtiğim yerleri. Bu bayağı dar sokakların olduğu bir yere geldik. Burası biraz daha sağ. Es muy, es más uh, tran tranquilada aquí. Es tranquilada. Cerro San Cristobal. Burayı da böyle gezdik. Burası da Peru'nun İstiklal Caddesi. Lima'nın İstiklal Caddesi. Jirón de Unión.
De la Unión.
Jirón de, de la Unión. Peru'nun İstiklal Caddesi. Lima'nın. Buenos dias.
Burası da Lima'nın Plaza de Armas meydanı. Yoğun, en popüler meydanlarından biri. Karşısı hükümet binası. O yüzden burada etrafta bir sürü polis var. Bayağı korunaklı, güvenli bir bölge. Bu karşıdaki de İspanyol ahşap balkon işçiliği örneklerinden biri. Burada Lima'da bunlardan on altı on yedi tane var. Bu şekilde hala muhafaza edilmiş İspanyol ahşap balkon işçiliğinin örnekleri. Bu balkon detaylar falan muhteşem ya. Şu ahşap işçiliği bayağı güzel, bayağı detaylı yapılmış. Burada da San Francisco Kilisesi var. Şimdi birazdan gidip içeriye bakacağım, bakalım neler varmış. Çekim yapmaya izin vermeyebilirler çünkü içeride bir mezarlık var. Kilisenin içinde iskeletlerin olduğu katakombs denilen bir bölge var. Ee, oraya kamerayla girmeye izin vermiyorlar. Şansımızı zorlayacağız bakalım. Burada içeride göstere göstere kamerayla çekmeye izin vermiyorlar. O yüzden ben de değişik açılardan çekmeye çalıştım. Buranın olayı, burada yaşayan yerliler Hristiyanlığa döndükten sonra, Katolik dinini seçtikten sonra Katolik kiliselerine gömülmek istiyorlar ve buraya gömüldükleri zaman cennete gideceklerine inanıyorlar. O yüzden buraya bir sürü insan gömmüşler. O derece ki bu kiliseler kokmaya başlamış. Bütün Lima burada çürüyen, kiliselerde çürüyen cesetlerden dolayı kokmaya başlamış. Buna katakomps deniyor. Binlerce insan gömülü bu kiliselerin altında ve gerçekten çok ilginç iskeletler, kemikler falan öyle açıkça e, kilisenin altında duruyor. Lima'nın en ilginç yerlerinden biri burası, San Francisco Kilisesi.
Le voy a mandar un saludito ya para la gente de Turquía. Acá Bora, desde Lima, Chorrillo. Un saludo para Bora desde Turquía. La gente chimbotana acá presente en Chorrillo. Bien, Bora, que la pases de lo mejor acá en el Perú. Diviértete sanamente, todo tranquilo. Y buen provecho, amigo Bora. Un gusto.
Ah, mucho gusto. ¿Cuál es tu nombre?
David Sánchez, el único ahí con Bora, mi amigo.
David. David Sanchez. Mucho gusto. David burada balıkçılardan biri. Ee, az önce teknesini park etti buraya. Şimdi tanıştık. Usted pescador también?
Sí, tripulante artesanal.
De aquí. ¿Por cuántos años?
Ya tengo doce años en el buceo artesanal.
Aha.
on iki yıldır e, balıkçılık yapıyormuş. Que es una el grande pescado grande tu atrapar?
El pescado más grande que hay acá, que vienen los turismos, los turistas de Turquía, mi amigo Bora viene a ver los pescados que salen las cabrillas, los trambollos, los cherlos, los pescados más grandes.
Uh,
Hay tantas calidades de pescado. Pero hoy día vas a estar, hoy día vas, vas a estar bendecido de Dios, amigo Bora. Y la vas a pasar bien,
okay. Muchas gracias.
mi amigo.